Çıkan oyun oynuyoruz. Bakın ben efsane takımı kuruyorum şöyle. Size söyleyeyim: Ronaldinho, Van Persie, Johan Cruyff, Roy Kenani, Gullit ve Paolo Maldini var. Arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Ben Paris çıktı. Saka çok güzel. Sancho. Verratti. Hemen bakalım arkadaşlar. Sancho değil.
Murat çıkıyor mu sen de?
Birazdan
Saka.
Gel birlikte çıkalım.
65 milyon.
Olur.
Satalım bakalım. Modric falan gitsin hocam. Bize şey lazım. Efsanevi falan lazım. Gullit. Lukaku geldi. Güzel. Van Persie. Van Persie zaten bize vardı. Neuer. Ben şöyle buradan silmeye başladım. Arkadaşlar satıyorum. Arkadaşlar bu arada gelip bu oyunda beni bulursanız size Van Persie'yi vereceğim. Hatta oyunun şeyini de göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu oyun bu. Burada gelip arkadaşlar ben senin fanınım deyip arkadaşlar, ama öyle yalan yok. Yalan öyle olmaz.
Murat yılıyor mu oğlum?
Adınızı Dreamo fan yapmanız gerekiyor. Yoksa vermem. Çünkü bazen bazı çakallar oluyor, vermeyeceğim. Bakın burada duruyor. Satacağım. 2025'e kadar bekleteceğim bunları bak. Bakın birisi ticaret.
Amına koyayım, tişörtümü
Atmadı değil mi?
Arzu, bunu al buradan ya. Yine merdivene çıkıyor. Kapıya geçiyor.
Arkadaşlar satacağım bakın hadi. Hızlı olun. Hızlı olun çocuk adamlar.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Gördüğünüz Roblox hesabımın adında. &AYAZ adınızı Trevor Fun yapın. Oradan direkt buluyoruz. Bulacağım zaten. Direkt gireriz oyuna. Sizde de video çekeriz. Son falan geliyor hocam.
Anahtar nerede?
Griezmann.
Murat abi anahtarını unutmuş.
Murat anahtarını al Murat.
Nerede o? Dışarıda mı içeride mi?
Burada burada gitti. Ya oğlum nereye gidiyor? Nereye çıkıyor?
Van Persie. Arkadaşlar çekiliş yapmayacağım. 300 abonede zaten babamın yüzünü göstereceğim. Bunu rastgele birisine vereceğim. Bakın şimdi görüntüyü açıyorum. Gözümü kapatacağım. Bakalım kim kazanacak. Şöyle. Seçtim. Kim geldi? Kabul etmezse başka bir şey alacağım gönüllü. Attım. Hadi bakalım deme takalım. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Tekrardan seçiyorum. Boom. Evet. Van Persie'ye verdim şu anda. Verdim. Gullit. Ooh. Oh my gosh. Wow. Oy. Onu satayım. Yuh, ne yapıyor lan bu adam? Ben acayip de verdim hocam. Gönüllü kardeşimiz. Oha oha yuh. Arkadaşlar kabul etmedi. Kabul pisi. Hivan. Maalesef. Attım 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 attım. Persie. 0 0 0 707 70 77 kazandı bakın. SK'ye daha sana bir şey yok oğlum. Artık verdik. Van Persie'yi verdik arkadaşlar. Kapatabiliriz. Oldu lan. Arkadaşlar. Nasıl diyoruz? Arkadaşlar.
Kendimi büyüteceğim. Ben büyük birisiyim. Neyse. Şimdi. Oha! O neydi? Ben onu istiyorum. Arkadaşlar ya ben onu istiyorum. Bana ondan ver lütfen. Arkadaşlar siz de gördünüz. Kaç tane Van Dijk, Van Dijk get. Ben yeni efsanevi istiyorum artık. Gelsin. Uy, çok güzel kartlar geliyor. Otomatik açıyoruz. Otomatik. Otomatik açıyor şu anda. Tamam, güzel. Ha bakın işte oradaki adamı istiyorum. Şapkalı adam. O şapkalı adamı istiyorum. Ama onu ver. Bu ne ana? Hazar. Ha ben o şapkalı adamı istiyordum ama. O niye gelmiyor? Sil Allah'ım, sildim, sildim. 30 milyon ne lan? Verratti sil. 6 tane kalana kadar sileceğiz. Oy, Benzema çıkmış. Sildik. Valverde'yi de vereceğim. Valverde. Evet arkadaşlar, şanslı birisi de bu oyuncu Johan Cruyff ve arkadaşlar Valverde'yi vereceğim. 50 milyonluk Valverde. Evet. Gözümü kapattım. Şöyle yapıyorum. Bum bum bum. Attım şu anda. Valverde ve bu.
Ayaz.
Ne oldu anne?
Ben yapayım mı size?
Videodayım.
Yapayım mı istersen?
Videodayım.
Tamam.
Kimi kabul etmiyorum? Yes! Pele! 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 Yemin ederim Pele'yi vermiş! Pele'yi vermiş! Pele! Oha! Pele'yi vermiş! Şaka yapıyorsun! Pele! Pele'yi vermiş!
Arkadaşlar Pele. Şapa. Pele.